Evet arkadaşlar, videomuzla devam ediyoruz. Timer'ımızı başlattık. Şimdi e, pil yapacağız. Batarya yapacağız. E, bu bizden Chemical Plant istiyor. Chemical Plant'imizi aldık. Bunu böyle bir yerleştirelim uçlarını görmek için. Hmm. Şöyle yapabiliriz o zaman. İki tane Chemical Plant diyelim. Bir ve iki diyelim. Sonra şuraya bir tane şunu koyalım. Sonra şuraya bir adet splitter koyalım. Bu böyle olsun. Sen batarya, sen batarya. Sonra bunları niye böyle yaptığımı şimdi göreceksiniz. Arkadaş bu borular nereye bitiyor ya? Tamam, sülfürik asidimizi beslemiş olduk. bir ve iki dedik. Seni aldık. Buraya koyduk. Seni de aldık. Buraya koyduk. Buna ihtiyacımız yok aslında ama. Sonra bunları aldık. Şuraya bir tane şunu koyduk. Buna da bir tane iron chest, steel chest koyduk. Bunu da arttırabilir miyiz? Kesinlikle arttırırız. Ne durumda sülfürik asitimiz? Azalıyor mu? yedi yüz sekiz. Evet, azalıyor gibi. Azalmıyor. Ucu ucuna gidiyor gibi. Belki bir tane daha koyabiliriz ya. Ama ileride işimize yarayacak çok şey olduğu için şimdilik onu da geçelim. Evet, şimdi pil de yapabildiğimize göre artık şunlardan yapabiliriz. Biraz da anam. Bunu da yap. Bunu da yap. Şimdi bu kadar yeterli olabilir. Gidelim bir bakalım sistemimize. Trenimize çok dikkat ederek tabii ki. Şimdi Öncelikle biz ne kadar kullanmışız? Son on dakikaya bakar isek sekiz yüz otuz, yetmiş de bu dokuz yüz kullanmışız diyelim. Peak time'da dokuz yüz kullanmışız. Yalnız şurada üretim kesiliyor, şurada üretim kesiliyor. Günün yarısında üretimimiz yok. Şimdi bu kaç dolduruyor? üç yüz de alabiliyor, üç yüz de verebiliyor. Yani bunun veriş ve alış hızında da bir, e, şey var. Şöyle yapacağız. Bu ise maksimum kaç alıp verebiliyor? Bu da altmış verebiliyor. Yani bunun beş tanesi bir tane şunu besleyebiliyor. Akümülatörü besleyebiliyor. O zaman bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle yapalım. Her şey akümülatör üzerinden olsun. Bunlar sadece ama sadece akümülatörleri beslesin. Akümülatörler ise, ya da şöyle yapsak nasıl olur? Hiç araya ekstra bir sistem katmasak nasıl olur? Hakikaten olmaz mı? Ee, bir tane şundan alalım. Olmaz mı? Uuu, nasıl boşalıyor? Tamam. Şöyle bir akümülatör deposu yapsak. bir, iki, üç, dört, beş. Biraz fazla yapalım da. Tamam. Bunu yaptık. Böyle. Dur bakayım. Bunun bir çevresine kaç tane dizebiliyoruz ki? Lan. Bu kadar dizebiliyoruz. Peki bu dolabilecek mi ama? Hani. Şimdi bizim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane var. on bir, üç nokta üç megawatt üretebilmemiz lazım. Bunları doldurabilmemiz için maksimum hızında. bir, iki, üç, altı, on iki, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört tane var. yirmi dört, altı, altı yüz, bin iki yüz. üç tane veremiyoruz tabii. Bakalım bunlar bir geceye çıkartacak. Bunun hesabı vardı aslında da. Şimdi onu hiç yapacak durumda değilim. beş megajül demiş. Enerji kapasitesi olarak demiş. Elektriği bitti ya lan. Evet, çünkü şuraya koymamışız.
Şimdi bunun durumu ne? Bu maksimum enerjide. Şöyle bir hızlandıralım. Geceye geldi. Geleceğiz şimdi. on üç saat on dört. Bu arada bir de şöyle yapalım. Yeterli bir, e, şey koyduysak akümülatör kapasitemiz azaldı, azaldı, azaldı ve bitti. Çat diye bitti. Demek ki yetmiyormuş akümülatör kapasitemiz. Bunu biz şu an deneme yanılmayla yapıyoruz. Aslında çok güzel bir şekilde mantıklı bir... Aha. Mantıklıca onun hesabını yapsak, bitirsek çok daha iyi olacak da üşengeç olduğum için deneme yanılmayla yapıyorum. Dur bakalım. Bir tane daha bundan eklersek büyük ihtimalle sıkıntı yok ya. Belki böyle bile olmaz. Şunu bir saat yapalım. on dakika. Bir saat yapalım. elli kat hızlandıralım. Geceye bakalım şimdi. Akümülatör kapasitemiz dolu değil ama daha şu an. Doluyor. elli beş megajüldü. Bitti. elli beş megajülü bitirdik. Dur bakalım bugün içinde ne kadar dolacak? Fullleyebilecek miyiz? Fullleyemedikten sonra bir manası yok çünkü. İstediğimiz kadar kapasiteyi arttıralım. Vallahi fullleyemedik. altmışa kadar getirdik. Ve ebesinin şeyi gibi bitirdik. O zaman ne yapıyoruz? Şunları da yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane de bundan yap. Oo, çok yirmi değil lan. beş tane. Hadi bakalım yapalım. Bu elektronik circuit'tan ileride çok fazla yapacağız. Şurası bitmiş. Şimdi şunu alalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Bir adet şunu aldık. Buraya koyduk. Bir adet senin akümülatörünü de aldık. Nerede lan akümülatör? Daha yapmamışız. Bir akümülatör daha yapsın da. Senin akümülatörünü de aldık, koyduk. Bununu da koyduk.
Şu an gece mi? Evet gece. bir, iki, üç dedik. bir, iki, üç dedik. Senin bir adet şununu koyduk. Bir adet bununu da koyduk. Bununu da koyduk. Bu aralardan geçiş yapamıyoruz tabi. Sonra bir seni aldık. iki, üç, dört, beş dedik. Bir adet şununu koyduk. Bir adet bununu koyduk. Şimdi bakalım akümülatörümüz ne durumda. elli kat dedik. on dakika dedik. Bir saat diyelim. Akümülatörlerimiz doldu. Hem de nasıl doldu? Çat diye doksan beş megajül doldu vallahi. Tamam, çok rahat doldurabiliyoruz. Şu an o zaman doldurmada sıkıntımız yok. Şu an bitirmeye bakacağız. Ve bitti akümülatörler. Aa, bitmedi. Doldu. Vallahi doldu. Tamam. Her şey deli gibi çalışıyor. Yetti mi? Tam ucu ucuna yetti gibi bir şey oldu. Şimdi gece oluyor. Biraz yavaşlattım. yedi, altı, beş, dört, dört megajoul'deyken tekrar geri artıyor. Güzel. Tam ucu ucuna koymuşuz o zaman. dört megajül. Zaten bir tanesi beş megajül. Dolayısıyla e, evet, bir tanesi beş megajül. Hızlı dolduruyoruz. Ee, bunlardan birkaç tane alabiliriz o zaman. Kaç tane var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane. yirmi tane desek altı megawatt. Bu ise altmış verebiliyor. Değil mi? Kaç verebiliyor? altmış veriyor. bir, üç, altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş tane. Bak akümülatörler doldu hemen. Günün daha yarısındayken doldu. Bunları alalım o zaman. Akümülatör alamıyoruz. Çünkü akümülatör kapasitemiz tam ucu ucuna yetiyor. Fakat şöyle yer değiştirebiliriz. Bir. Şimdi ne durumda?
Full akümülatörden yiyoruz şu an. Bitti. Bak bir an bitti. Çat diye şurada bir an bitti. Demek ki bir akümülatör daha koyacağız. Doldurabiliyoruz, evet. Evet. Akümülatörümüzü dolduruyoruz. O zaman bunun çok büyük bir kısmı yetersiz. Gereksiz. İki tane akümülatör daha koyalım şuraya. İki tanemiz yokmuş. Bir tanemiz varmış. Şurayı da şöyle bir toptan alacağım, bakalım ne olacak. Şimdi ne durumda? Yine doldurduk, saat iki. Saat ikide doldurduk hem de. O zaman sana bir akümülatör daha koyarım şuraya. Şöyle. Bir de direkt koyarım. Şöyle. Şunları da alırım o zaman. Sonra da sistemin ne kadar elektriği ne kadar sürede harcadığını hesaplarım. Güzel de bir hızlan. yüz megajüle yine doldurduk da. Bitti. Demek ki ee, bu kadar azaltmayacakmışız. bir, iki, üç dersek ne olacak? Çünkü aynı zamanda boşalırken o üretmeye de devam ediyor. Yani olay sadece doldurmak değil, boşalırken de kullanmak olduğu için. Tamam, yüz megajülü doldurduk. üç, iki, bir. Bitti. Ya bir tane daha, birkaç tane daha şey koyacağız. Akümülatör koyacağız. on dakika dedik. elli kat yaptık. Akümülatörlerimiz Doldular. Anında geri boşalıma geçtiler. Ve boşaldılar. Aa. Başka akümülatörümüz var mı? Şu akümülatörü de koyalım. on dakika dedik. Akümülatörümüz dolamadı. Ama bu hani arada koyduğumuz için de olabilir. Bu geceyi saymıyoruz. Şimdi bakacağız asıl. Hiç yavaşlamasını istemiyorum. Gerekirse birkaç tane daha solar panel koyarım da aa, yetmiyor. Bu kadar solar panel yetmiyor. Baksana. Bu kadar solar panel yetmiyor. Al o zaman. Şimdi durum ne? Bunlar ne kadar çok üretirse akümülatörden o kadar az çekecek çünkü. Azalmaya başladığı zaman. Tüketim, üretim. Evet. Şu anda e, yine düzene bindi. Biraz fazla akümülatör kullandık. Ama az öncekine göre olsun. Neyse, denemiş olduk en azından. Evet. Şu anda buraya şimdi şöyle bir şey de yapabiliriz artık. Gece de bu sistem çalışacağı için artık sen buraya. Bak bu bitmiş. O zaman bunu alalım. Şuraya koyalım. Seni şöyle alalım. Şuraya koyalım. Şimdi ışıklar da koyuyoruz ama bakalım bu ışıklar çok yemiyordu diye hatırlıyorum da. Bir bakalım ne yiyormuş ne yemiyormuş.
Seni şuraya koyalım. Seni şuraya koyalım. Seni alıp şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Eğer düzene bindirirsek robot sistemine geçeceğiz. O yüzden düzene bindirmemiz iyi olur aslında. Tamamdır. Burayı da aydınlattık. Burada aydınlatmadığımız bir yer yok. Tren şeyini aydınlatmadık. Burası dolmuyor. Evet. Bu burası dolmuyor. Aynen de burası dolmuyor. Biraz daha demire ihtiyacımız var. Da neyse artık o kadar da oluversin. Şöyle bir şey yapacağım. Şunu alıp şöyle. Tamam. Şimdi bunu niye yaptığımı birazdan anlayacaksınız. Gerçi hızlandırabilirmişim de. Aslında bunu yaptıktan sonra oraya o güneş enerjisi sistemini kurmanın bir manası yok ama. Aynen. Yani onun bir manası kalmadı aslında şu an. Zaten getirdim buraya kadar. Yani şuradan birleştirsem şöyle, nasıl? Şöyle. Şimdi bak, bunun sistemi bu. Bunun sistemi bu. Al, artık tek sistem oldu. Evet, artık o sisteme gerek kalmadı da en azından onu da görmüş olduk arkadaşlar. Bunu da bu yüzden kurmuştum aslında.
O sistemi de oradan alırız. Bir sonraki maden mekanına gideriz şimdi. Kendimize yeni bir hem ikili tren sistemine geçiririz. Bu arada şöyle yapalım. Şu ışıkları da yerleştireyim. Ve bu videomuz burada bitsin. Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu videomuz burada bitiyor. Ee, bir sonraki videoda birazdan görüşürüz.